Herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft Pocket Edition Survival serimizin ikinci sezon e, yedinci bölüm olması lazım. Evet, büyük ihtimalle yedinci bölüm. İnşallah yedidir. yedinci bölümle karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Bugün ne yapacağız? Bugün düşündüm ki baktım. Yani videoyu açmadan önce baktım. Şunu kısalım biraz. Videoyu açmadan önce baktım. Dedim ki ağacımız az kalmış. Biraz ağaç toplayalım bu bölüm. Şuradaki yemeklerimiz de olmuş. Şunları da alalım. Tamam. Ekelim yerlerine yine. Büyüsünler. Şunu da alalım. Tamam. Bakın. Şurada ağaçlarımız vardı herhalde. Yok burada. Burada biraz ağacımız az kalmış. Onun için biraz ağaç toplayacağım bu bölüm. Şu üstümdeki şeyleri falan bırakacağım. Şuraya bırakayım ya. Giyilecek bir şey nasıl olsa bunlar. Şu kazmalarımı bırakabilirim. Demirle diamond kalsın. Şunu bırakalım buraya. Başka buraya bırakılacak bir şey yok. Baltamız var ama bir tane daha yapacağım. Demirden yapalım hatta, o kadar demirimiz var yani. Demirim var lan benim. Hayırdır la. Şimdi buraya koyulacak bir şey var mı? Bakıyorum, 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 yok. Tamam, yemeklere koyacağımız birkaç bir şey var. Şunları koyalım aynen. Sonra bunları koyalım. Şu şunu koyalım, şunu koyalım. Şimdi baltamız şurada vardı bir tane. Bunu alalım. Bir de demirden bir balta yapalım. Şunları da şuraya koyayım ya. Stick varmış burada. Tamam. Şimdi demirden baltamızı yaptık ve gidiyoruz. Tamam. Biz gidiyoruz ağaç kesmeye ağaç. Ağaçlar elimizde, uzayan ipler belimizde. Biz gideriz ağaç kesmeye ağaç. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Kırıldı hemen de. Lay lay. Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Az önce biraz daha parlaklığı açtım bir şeyin, telefonun. Ha, oyunun parlaklığı açık mı acaba? Açık. Niye böyle gösteriyor ki bu? Bana biraz karanlık geliyor. Cam açıktır belki. Işık, güneş ışığı çok fazla var, belki ondandır. Şöyle kıralım şunları. Dediğim gibi bir şöyle bir iki stack toplayalım, yeter zaten bize. Hadi. Şöyle.
Biz gideriz ağaç toplamaya ağaç. Baltalar elimizde, uzun ip elimizde. Biz gideriz ağaç toplamaya hey. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Afiyette misiniz? Nasıl gidiyor hayat? Yürü git lan buradan. Heh, öldü. Salak. Nerede ha buradan? Şöyle. Tüt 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 tüt. Ay ay ay, bugün cumadı bile çok güzeldi ya. Cuma'ya gidemediğim için üzülüyorum ya. Çok geç kalıyorum okuldan. Geç çıkıyorum okuldan. Onun için yetişemiyorum. Bak ya. Niye vuruyorsun ki bana sen? Ben sana ne yaptım ki? Birazdan seni döveceğim biliyorsun değil mi? Hadi. İt herif, onu öldüreceğim. Kıralım şu ağacı da. Hem biraz önümüz açılsın şöyle. Görelim ormanda ne var ne yok. Hesabında. Bir altmış dörtlük oldu zaten. Sakın vurma bana, öldürürüm yoksa seni. Şunun sesini açayım ya. Duyamıyorum. Gel buraya. Gel buraya gel. Gelsene lan buraya. Çok seri ok atıyor ya. Hı hı.
Nefret ediyorum şu iskeletlerden ya. Bak birinci nefret ettiğim canavar bir ee, Creeper, iki iskelet. Creeper bildiğiniz gibi zaten her yeri patlattığı için onun için çoğu kişi nefret ediyor. Ne nalet hayvanlar ya. Zombiler bakın öyle mi hiç? Adamlar vuruyor efendi gibi. Ama bu manyaklar vuruyor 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 vuruyor. Bir de kaçıyorlar ya. Bir de velet zombi var. Velet zombiyi unutmayalım. O da berbat bir yaratık. Tamam, bu kadar ağaç yeter ya bize. Biraz da gidelim madene falan bakalım ne var ne yok diye. Sonra da bakarız ne yapacağımıza. Şöyle. Önce gidelim yatalım. Monster nerede, onu öldüreceğim. This is a monster. I way. This is a monster. This is a monster. Dırırıtıt. Oğlum zombi mombi yok ya. Yürü yat Allah aşkına ya. Ya. Nerede bu Allah aşkına ya? Tamam yatmıyorum ama. Şulop. Şuradan da aşağı inelim. Bakalım neler varmış madende. Madende neler varmış varmış. Neler neler varmış neler. Enderman. Enderman. Ender. Oha, tek attım. Niye bu kadar çabuk öldü bu? Bir irkilmeye, irkilme geldi içime. Lapis lazuli yaşasın. Ne, ne dedim ben az önce? Lapis lazuli. Lapis lazuli'ni çok severiz biz. Ailecek severek kes alırız. Bildiğiniz gibi büyü masasında kullanıyoruz bunları artık. Yani lapis lazuli buna lazım. Lapis lazuli olmadan büyü masasında anca kafamıza basarız. Haydi kafamıza basalım o zaman. Haydi kafamıza basalım o zaman. O zaman. O zaman. Uza uza birkaç tane diamond bulsak güzel olur.
Bir yerde sp- spider var, onu öldüreceğim. Bulamıyorum, nefret ediyorum. Şu çıkan sese sese baksana. Lanet olsun adamım ben sana. Ra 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 ray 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 ray. Ra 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 ray ra ra ray. Ay na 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 na. Nay na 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 na. Na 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 na. Na na na. Na na. Nerede şu manyak ya? İyice sinirimi bozmadı, bozmaya başladı ses ha. Öldüreceğim ya. Tamam, şöyle ilerleyelim bakalım. Burada lapis var. Abi hiç dia yok ya burada. Baksana. Hep redstone. Aa bak bak manyağa bak. Gel lan. Yakacağım lan seni. Hadi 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 hadi. Oh yan. Yansana. Yanmadı ya. Evet, ben şimdi bu suyu nasıl kapatacağım? Onu düşünüyorum. Heh, tamam. Tamam, biraz azaldı şu an. Oyun niye kasıyor şu an hayatta çözemedim. Sinir oldum bazen böyle. Hadi. Tamam. Artık şöyle birazcık ışıklandıralım şuraya. Burada da şey yok herhalde. Bir bakalım ya, şöyle ilerleyelim.
Şu altınları alalım da rayman yaparız. Nasıl redstone'umuz da var. Şöyle ilerleyelim. Aha diamond. Aha da diamond. Aha da diamond. Şöyle yapalım bakın şimdi. Çok güzel oldu bence. Su nereden geliyor böyle? Ana ne nalet su ya. Şunları da alalım diamondları. Kaç tane diamond gerekiyor, gerekiyor acaba büyü masası için? İki tane buldum ben. Hemen bakalım buna kaç tane gerekiyormuş diye. Bakalım hemen. Şuraya. Nerede büyü masası? Büyü masası. Şurada. Aynen tam iki tane gerekiyormuş. Şimdi üç tane de obsidyen toplayacağız. Tamam. Bunda kırılmaz ki bu. Bunda da kırılmaz. Bunda kırılır ama. Aman. Aman aman aman. Az önce bir anda lava uçuyorduk herhalde. Bir. Üç tane alacağım. Ben geri fazlasına ihtiyacım yok. Zaten üç günde kırıldığı için üç tane yeter bana. Altı günde eyvah. Hadi artık. Hadi. Kaç tane? Üç tane. Hadi bir tane daha alalım. Fazla olsun bir tane. Kim ne derse desin aşk için. Öyle hoş sonra boş bitik. Lay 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 lay. Lay lay lay. Şuradaki redstone'ları alacağım. Demirleri alacağım. Kitap vardır inşallah evde. Var herhalde. Tamam. Tamam. Şimdi biz nereden geldik? Buradan geldik herhalde. Değil mi? Aynen canım aynen. Şunları alacağım.
Hop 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 uçuyordum az daha. Şuradan ilerleyeceğiz. Dümdüz kaptır kaptır. Şuradaki kömürleri alacağım. Lazım olur diye. Yani odun kömürü, kömürü yapabiliriz ama gerek yok şu an. Şimdi şuradan şöyle gidiyoruz. Burada lav var biliyorum. Buradan dümdüz kaptırıyoruz. Sola dönüp yukarı çıkıyoruz. Evet. Kitabımız inşallah vardır. Yoksa çok kötü olur. Şuraya bir tane torç koyacağım. Tamam, şimdi yukarı. Gündüz oldu. Onu biliyoruz. Şimdi Enchanting Table'ı nereye koysak? Enchanting Table. Burada yok. Burada var. Tamam. Şimdi bir, iki, üç. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Onu buraya koyalım hadi. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Şöyle koyalım. Şimdi ben bunları okuyamıyorum. Nasıl okunacağını da bilmiyorum. Büyük bir ihtimalle kitap koyu, kitaplık gibi bir şey yapıyorduk herhalde ya. Ben yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Aa, yanlış şey yaptık. Ha, şunu buraya. Şöyle bir, iki. Şöyle biraz biraz yapalım odun. Çünkü şey yapacağız ya. Ha, tamam. iki, üç, dört, beş, altı. altı tane yeter mi acaba? Dışarıda deneyelim bence biz bunu. Şöyle. Tamam. Dışarıda okuyabileceğiz mi acaba yazıları? Şöyle yapsak, şöyle. Şöyle oluyor muydu?
Yine okuyamıyoruz ya. Acaba biraz daha mı şey lazım? Hmm. Al şu kitaplıkları. Şimdi bir tane köy vardı, onu alacağım. Ya da arkadaşlar ben videoyu burada durdurayım. Hemen yap nasıl yapıldığına bakayım. Sonra hemen geleyim. Tamam, olur. Bence öyle olur. Geri döndüm arkadaşlar. Nasıl yapıldığını ve yapılacağını gördüm. Bizim şeker kamışına ihtiyacımız var. Ama şeker kamışından önce yani büyü basabiliriz. Yani ama şunu göstereyim mesela. Bunu koyuyorum buraya. Ha, setlerim var. Setlerimi giyeyim önce. İşte bunları giyeyim. Bunu koydum mesela buraya. Ben bunu koydum. Mesela burada ne diyor? Unbreaking bir diyor değil mi? Ben bunu etrafına kitap koyarsam buradaki şeyler daha da güçlenecek. Yani güçlensin. Niye güçlenmesin ki yani? O zaman biz bunu yani evin bir yerinden şöyle bir kapı gibi bir şey açacağız. Orayı yapacağız. Ya da evin içine bir yeri böyle kitaplık gibi koyacağız. Öyle yapacağız. Yani ikisinden biri olacak ama hangisi olacak bilmiyorum. Onun için hemen şuraya bir tane crafting table koyuyorum. Ee, tahtamız yok herhalde. Aynen. Tamam, bir tane daha yaptık. Şimdi mesela ben bunu böyle koysam. Şöyle şöyle. Bir de buraya koyalım. Hepsi birdi ya. Mesela ben bunu koydum. Şu an hiçbir şey olmuyor aynen. Aynen. Şu an bir şey olmuyor çünkü bunların ikisini yanlış koyduk burada. Şunu ve şunu ve şunu yanlış koyduk herhalde. Ben öyle düşünüyorum ya da. Öyle çok odun harcıyoruz biz ya. Vallahi. Aynen bakın. Unbreaking iki oldu ama çok pahalı yani bunu basmak. Basalım ya buna.
Aslında biraz daha kitaplık yapabiliriz. Ama bize şeker kamışı lazım. Onun için şeker kamışı bulmamız lazım. Şöyle şunları da kıralım. Burayı yapacağım ya. Aynen. Yerin altından küçük bir merdivenle buraya geçerim ben. Üf, çok akıllıyım ya. Gene şarjım bitiyor ya. Videoyu birazdan kapatacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Çünkü uzadı biraz yani. Evet, şimdi oha sen nereden geldin hayvan? A a a. A a a. Gelsene. Sen git baban gelsin lan. Ha, sen kimsin oğlum? Üf. Tamam. Şimdi şöyle biraz sağ tarafı doğru açılalım bakalım. Şeker kamışı bulabileceğiz mi? Merak ediyorum. Şöyle biraz gitmeden önce aslında videoyu kapatalım burada. Buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın. Özellikle kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.